Merhabalar, balık burçları ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün farklı bir bakış açısıyla farklı bir video çekeceğiz. Bakalım balıklar için bu video yeni bir mikrofon ve yeni bir bakış açısıyla hayatınıza neler getirecek diyelim. Tarot okuması yapacağım ve tarot okumasında biraz yakama takacağım, biraz böyle elimde tutacağım mikrofonu. Güzel bir yayın olmasını diliyorum, güzel bir video olmasını diliyorum. Umarım sizin için de en güzeli, en doğrusu olur. Alev destesi okuması gerçekleştireceğim ve klasik destemden bakacağım. Eğer bu video çok beğenilirse artık videolarımı bu şekilde çekeceğim arkadaşlar. Bilgisayar ekranından, telefonun ekranından, mikrofonla, e, bu, bu şekilde böyle bir deneme yanılma yöntemiyle en doğrusunu, en güzelini size aktarmaya çalışacağım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve her ayın on beşinde yüzde elli indirim yapıyorum. Bunu da tekrardan söylemek isterim. Ne yapıyoruz? Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bunun da bilgilendirmesini geçiyorum ve şimdi Alev destesi ve klasik tarotumla balık ve yükselen balık burçlarının hayatında neler olabilir buna bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar alev destesi için bir okuma gerçekleştireceğim. Balık ve yükselen balıkların alev destesinde alması gereken mesaj nedir diye baktığımda vuslat kartıyla başladık. Şimdi vuslat kartı nedir? Bir özlem. Bu insanın sana karşı ilerlemesi, sana karşı bir şeyler hissetmesi ama biraz tensel çekim gibi düşünebiliriz bunu. Yani bu insan evet sana karşı bir şeyler hissediyor ama daha çok ya cinsel bir hedef ya da e, biraz böyle arzu, biraz fiziksel. Hani çok fazla seni seviyor mu? E, çok fazla aşık mı? Ya da seninle ilgili ne düşünüyor diye baktığımda vuslat kartı geldiğinde ben hep şey diye anlatırım. E, bedensel bir özlemdir bu. Senin hayatına dair, seninle ilgili bir şeylerin evet özlenmesidir ama nasıl bir özlem? Tutkusal bir özlemdir. Bak vuslat kartı e, özlemi çekilen ve sevilen bir kişiyle bir araya gelmeyi istemek diye karşımıza çıkar. Evet, seninle bir araya gelmeyi istiyor, kavuşmak istiyor ama yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Sana eriştikten sonra e, tekrardan seninle bir araya geldikten ve e, seninle bir şeyler yaşadıktan sonra tekrardan seni isteyecek mi acaba? Ya da bu onun için böyle dönemsel bir şey mi? Yani arzularıyla mı hareket ediyor? Evet, ikinci kartımı çekiyorum. Sabır. Şimdi sen çok sabretmiş olabilirsin bu ilişki için. Çok sabırlı davranmış olabilirsin. Ee, çok böyle kendini tam olarak yansıtamadığın, tam olarak aktaramadığın bir ilişkinin içerisinde olabilirsin. Sabır kartıyla beraber tek taraflı bir sabrın olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu insan belli ki, hani vuslat kartı geldiği için bunu söyleyebilirim. Çok da böyle sabırlı ya da çok da böyle sana sevgi veren bir insan olarak karşımıza çıkmıyor. Bence bu insan biraz e, seni fiziksel anlamda arzuluyor, cinsel anlamda arzuluyor ve sana karşı bir adım attığında bile hani bu adımın çok da böyle duygusal olmadığını söyleyebilirim. E, sabır kartıyla sen zaten bu insana kar- karşı e, çok sabırlı davranmışsın, olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden beklemişsin, e, zamana karşı teslimiyet göstermişsin ve kendini sürece bırakmışsın. Diyorsun ki ya ben bu ilişki için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama karşılığında hiçbir şey göremedim. Bak, karşılığında gördüğün tek şey şu anda en azından iki kart çektim. Ve iki kartın bir tanesi cinsellik, diğeri de taraflardan birinin sabır göstermesi. Yani sen istediğin kadar elinden gelen her şeyi yap. Karşı taraf sanki böyle çok da e, senin sabrettiğini görmüyor gibi. Bunu da söylemiş olalım. Evet, bir tane daha çekelim bakalım. Neler olacak peki? Yani bu ilişki nereye varacak? Mutluluk. Bir tane daha alıyorum. Nedamet. Şimdi şöyle yapacağım. Mutluluk ve nedameti göstereyim. Mutluluk kartı, evet, ilerleyen süreçlerde bu ilişki için güzel bir şeyler olabileceğini söylüyor. Ama tabii ki yani bir önceki kart sabır, ondan önceki de biraz vuslat, özlem, cinsellik gibi düşünebilirsin. Evet, sen sabredersen mutlu bir haber olabilir, mutlu bir durum gerçekleşebilir bu ilişkiye dair. Ama şöyle söyleyeyim, e, bak dedi ki mutluluk ve sonra nedamet. Nedamet de biraz pişmanlık demek. Yani sen eğer bu insanı e, sabırla değiştirebileceğini düşünüyorsan ya da atıyorum bu insan geldi vuslat kartıyla bir birliktelik yaşandı ama tam olarak senin istediğin gibi bir birliktelik olmadı, daha yüzeysel oldu. Ama sen ciddi bir ilişki kurmak istiyorsun, sen daha böyle derin, e, daha duygusal bir bağ kurmak istiyorsun gibi düşün. Böyle bir ilişkinin içerisinde bir dönem mutlu olabilirsin. Neden? Çünkü o insan sana geldiğinde sen bu konuyu yanlış anlayıp onun her dediğine tamam diyerek ya da onun sevgiyle geldiğini zannederek bir dönem mutlu olma durumun var. Ama bundan sonraki süreçlerde diyor ki bak, bir mutluluk var, bir istek ya da özlemle ilgili durumun yerine gelmesine karşın duyulan bir sevinç olarak anlamlandırılıyor Alev destesinde mutluluk kartı. Evet, güzel zamanlar geçireceksiniz ya da huzurlu bir dönem geçireceksiniz. Mutluluğa karşı duyduğunuz özlem ve arzu çok yüksek olacak. Ama bu mutluluk sanki çok kalıcı değil bak.
Nedamet kartı görüyor musun? Şimdi nedamet kartı nedir? Bir pişmanlıktır. Sanki bir birliktelik yaşayacaksın ama bu birliktelikten sonra sen şey diyeceksin, ya keşke yaşamasaydım. Pişman oldum, üzüldüm, yani kullandırdım kendimi diyeceğin bir durum olabilir. Üzüntü ya da mahcubiyet, mesela o sana karşı mahcup olmuş olabilir ya da sen ona karşı mahcup oldun ve dedin ki duygu karmaşası içerisindeyim. Hani beni seviyordun? Hani e, senin bana karşı ilgin vardı? Ya da ben yanlış mı anladım deyip böyle bir kafa karışıklığı olacak ve sen burada iyi hissetmeyeceksin. Geçmişteki bir davranış ya da bir eyleminden pişman olma durumu olarak karşımıza çıkar nedamet. Demek ki bu doğrultuda kendinle ilgili net kararlar verip o yolda ilerlemeye çalışacaksın demek istiyorum. Nedamet de bu şekilde arkadaşlar. Yani aslında vuslat geldi, vuslatla anlattım, e, e, sabrettin, belki değişir dönüşür diye, belki derin bağlar kurarız diye düşündün. Bir dönem belki rol yaptı, belki senin istediğin gibi bir insan olmaya çalıştı. Ve sen burada mutluluk duydun. Dedin ki ya galiba e, en sonunda sabrettim ve sabrımın sonunda güzel bir ilişki kurdum diye düşündün. Ama sonrasında bir pişmanlık durumunun olduğunu düşünüyorum. Şimdi alev destesi bu şekilde. Biraz da klasik tarottan devam edeceğim. Evet, bir bağımsızlık kaybı çıktı. Şöyle göstereyim. Şimdi bağımsızlık kaybı ne demek? Bir insanla ilişkiye girmek istiyorsun ama karşı taraf muhtemelen bağımsızlığına ve özgürlüğüne çok düşkün bir insan. Şimdi sana dedi ki tılsım dokuzlusuyla beraber. Sen bu insanı uzun süredir e, sevgi besliyorsun. Sen bu insanı gerçekten seviyorsun ama karşı taraf bağımsızlığına çok düşkün ve bir ilişki kurmak istemiyor. Bak, duygusal anlamda kendimi hazır hissetmiyorum ve duygusallığı da geç. E, ben maddi açıdan bir ilişkiyi sürdürebilecek maddiyata sahip değilim diyor sana. Ve sen de ısrarla diyorsun ki ben buradayım. Ama bunların hepsi bir bahane aslında. Bence adam ya da kadın seni sevmiyor. Sevseydi çünkü çok net bir şekilde ilerletebileceğinizi düşünüyorum. Biraz daha yüzeysel ilişkiler peşinde bence bu insan. Çünkü diyor ki finansal açıdan istikrarsız bir dönemdeyim. Bir geliyor bir gidiyor. E, gel gitli maddiyatım varken sana istediğin hayatı sana sunamam demiş. Pardon, senin istediğin hayatı sana sunamam. Ama sen de demişsin ki ben nasıl bir hayat istiyorum sana söylemedim ki. Hani belki de sen soğan ekmeğe razı olan bir insansın. Belki de değilsin. Karşı taraf bunu bilmiyor. Yani bu konular hiç konuşulmamış ki.
Bu insan erkek ya da kadın seni anlamak istememiş, seninle ilgili sorular sormamış, ne seversin ne sevmezsin ilgilenmemiş. Sonrasında da sana gelmiş demiş ki ben maddi olarak e, seni karşılayabilecek durumda değilim. Ama yani ben ne istediğimi sana söylemedim ki. Böyle bir durum var burada. Dikkatli davranalım. Bir kart daha alalım. Bak dedi ki diktatör bir insan. Diktatörlük derken şundan bahsediyorum. Yani otoriter bir figür ama şüpheli ve e, güvenilmez bazı hareketleri olabilir. Biraz böyle yalan söyle söyleyen bir tavrı var bence bu insanın. Ve bazen omurgasız davrandığını, bazen yalan söylediğini, maske taktığını görüyor ve fark ediyor olabilirsin. Bu konulara, bu konulara da dikkat etmekte yarar var. Bu iki kartım da klasik tarotta geldi. Farkındaysanız ikisi de ters geldi. Yani bu maddi bir kayıp demek, bu da e, liderlik özelliklerini gösterirken karşı tarafa zarar vermek gibi. Yani ego vardır ama bir noktada da ego çok fazlaysa e, narsisizme girer ya. Hani böyle düşün. Bu kartlar düz gelseydi para ve otoriter figür diyecektim. Eril enerjisi yüksek, liderlik özellikleri gösteriyor diyecektim. Ama böyle olduğu için hem maddi olarak bir ilişkiye hazır değil hem de biraz narsistlik özellikleri olabilir. Çok otoriter davranabilir ya da sen herhangi bir konuya hayır dediğinde çirkinleşebilir. Böyle bir insan olarak görüyorum. Umarım böyle değildir sevdiğiniz kişi ya da böyleyse de umarım sevmeyi bırakırsınız. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.